Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricamız olacak. Kanalımız Ermenistan taraftarları tarafından büyük bir şikayet yağmuruna tutulmaya devam ediyor. Bizlere destek sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Rus siyaset bilimci, tarihçi, gazeteci Elena yaptığı bir röportajında Paşinyan'ın Ermenistan'da geleceği yok. Paşinyan ülkesinden kaçacak, belki yapacak ama bir daha asla kahraman olamayacak. Onu iktidara sokak getirdi. Yine iktidardan alacak olan sokaktır açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan'ın büyük bir hezimete uğramasından sonra Rusya Paşinyan'ı hedef almaya devam ediyor. En son olarak açıklamalar yapan Elena şunları kaydetti. Paşinyan eğer erkek olsaydı muhtemelen on bir Kasım iki bin yirmi tarihinde, yani ateşkesten hemen sonra istifa ederdi. Çünkü o ulusal bir yenilgiydi. Ulusal yenilginin tek sebebi Paşinyan'dı. Ancak Paşinyan, ancak Paşinyan istifa etseydi bu lekeyi silip süpürebilirdi. Ancak bu tür insanlar bu tür eylemlere muktedir değildir. Çok bencil ve zayıf bir insandır. Ermenistan'da Paşinyan'ın geleceği yok. Ülkesinden kısa zaman içerisinde kaçacak. Paşinyan ülkesinde bir kahramandı ama artık bir daha kahraman olamayacak. Onu iktidara sokaklar getirdi. Onu yine yerlere atacak olan halkıdır. Ancak her iki durumda da Ermenistan uzun süreli, öngörülmeyen bir krize girdi açıklamasını yaptı. Değerli takipçilerimiz, her kim Türkiye meydan okursa bütün sonuçlara katlanmalıdır. Allah Türkiye yar olsun.